Merhabalar, TÜRKİYE'M T V Haber Pars ortak yayını olarak bugün TÜRKİYE'M T V'ye ziyarete gelen Denge Partisi Başkanı Sayın Gökhan Evren bizlerle beraber. Evet sevgili izleyenler, sizler adına Gökhan Başkanıma sormak istiyorum. Öncelikle sizi sizin ağzınızdan tanıyabilir miyiz başkanım? Hoş geldiniz diyorum.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Ee, TÜRKİYE'M T V'ye de ayrıca teşekkür ederim. İlkeli ve tarafsız yayınınızdan dolayı da tebrik ederim sizi.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, adım Gökhan Evren, Denge Partisi'nin e, kurucu genel başkanıyım. Biz bu partiyi bir avuç vatanseverle e, kurduk. Kuruluş amacımız da bizim burada e, ülkemizin çıkar menfaatini, yaşadığımız soluk nefes aldığımız sürece neler yapabiliriz? Bu amaçla biz bu yola çıktık.
Neden Denge Partisi başkanım?
Neden Denge Partisi? Ee, şöyle söyleyeyim size. Tabii ki e, bizim sahada da sürekli karşılaşmış olduğumuz bir soru bu. Hani başkanım işte yüz altmış yüz altmış sekiz tane siyasi parti var. Neden Denge Partisi oluştu diye. Biz e, sadece bir siyasi parti değiliz. E, burada şahsıma ait on sekiz dernek, üç federasyon, bir konfederasyon var.
Çok güzel.
Kurucusu olduğumda e, altmış tane dernek var, sekiz tane de federasyon var. Ee, biz yıllarca hep Türkiye'de e, halkımızın huzuru, refahı, e, istihdamı için S T K olarak e, yıllarca hep faaliyetlerde bulunduk. Bunun ya-, yanı sıra dayanışma ve yardımlaşma faaliyetlerinde de bulunduk. Bazı çalışmalarda işte arama kurtarma olsun, deniz ve sualtı araştırma, e, olsun, bu gibi faaliyetlerde de kamu kurum ve kuruluşlarıyla, e, istişareli bir şekilde, e, limanlarda ve diğer bölgelerde, afet bölgelerinde birçok, birçok çalışmalarda da bulunduk. Ama şu var, e, kurulan siyasi partilere baktığımız zaman, e, hani bunların yetersiz olduğunu gördük S T K olarak.
Yetersiz ol- olarak gördüğünüz tarafları biraz açabilir miyiz?
Yetersiz, e, gördüğüm taraf şu, iktidar partisi olarak, e, yorumlarsam eğer, evet, e, şu an, e, halkımız ekonomik zorluklar içerisinde, eğitim alanlarında da, e, birçok eksikliklerin olduğunu zaten görüyoruz. Ekonomik alanda da aynı şekilde. E, muhalefet partilerine de baktığımız zaman da bunların gerçek anlamda, e, muhalefetlik, e, yapmadığını görüyoruz. Burada sadece koltuk yarışı olduğunu görüyoruz. Yani bu muhalefet dediğiniz zaman tabii ki hizmet alanında büyük bir açık var.
Aslında büyük bir açık var bu alanda.
Yani muhalefet burada, e, sadece o koltukta oturabilmek için, e, hizmet yani hizmet yarışında E, bu bir, bir yarışa girmesi lazım bu insanın. Burada sadece sen kalk ben oturayım. Yani senin burada oturabilmen için bu partiden büyük bir farkın olması lazım.
Hı hı.
Bunu yansıtamadıkları için bizler de böyle bir oluşum içerisine girdik.
Ben de aslında tam olarak bu farkı e, Bu farkın açılımını biraz sizden duymak istiyorum. Sizin farkınız ne olacak mevcut olan partilere göre?
Bizim farkımız şu, biz diğerleri gibi direkt siyasetten e, hazır koltuklarda oturup da buraya gelen insanlar değiliz. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi biz S T K olarak bir başlangıç yaptık. Biz burada sürekli halkla iç, iç içe olan insanlarız.
Hı hı.
Bunların eksiğini, nelere ihtiyacı olduğunu, neler istediğini, bugününü ve yarınını, dününü bilip bugün ve yarında neler isteyeceğini bildiğimiz için bunları karşılamak amacıyla birçok alanda e, projelerimiz var. Bu projeleri de e, gerçekleştirmek için biz bu amaçla çıktık.
Peki biraz da bu projelere değinelim mi başkanım? Ee, nasıl projelerle geliyorsunuz?
Mesela örneğin e, gençlerimize ve çocuklarımıza yönelik projelerimiz var. Bu da eğitim alanından başlar. E, eğitim olarak başlar. Mesela örnek ya şöyle söyleyeyim. Mesela bir okul önünden geçtiğimiz zaman hala daha çocuklarımıza kutu kutu pense gibi oyunlar oynatılıyor. Ama bunun yerine mesela ülkemizin şu an üç tarafı denizlerle çevrili ve birçok ilimizde akarsu dediğimiz nehir gibi e, göl ve göletler e, mevcut. Biz bu çocuklara kutu kutu pense diye öğreteceğimize okul içerisinde bir alan oluşturup bir yirmi metrekare, on metrekare veya elli okulun durumuna göre bir mesela bir havuz oluşturabiliriz. Burada çocuklarımıza yüzmeyi öğretebiliriz gibi.
Hı hı.
Artı öğrencilerimize bakıyoruz. on iki yıl boyunca okul, eğitim, ailelerin bunları tabii ki gerçekleştirmesi için çekmiş olduğu maddi sıkıntılar, çocuklarının bir yerde geleceğini garantiye almak için uğraşları var. Fakat çocuklarımızın geleceği tek sınava bağlı. Yani on iki yıl sonrasında bu çocuğun yapmış olduğu heyecan, e, ben gecenin tekrardan konu tekrarından dolayı yap, vermiş olduğu uykusuzluk gibi nedenler veya maddi imkansızlık gibi vesaire vesaire bahaneler diyelim veyahut sebepler diyelim. Bunlardan dolayı sınava yetişememe ve bu çocuğun bütün okumuş olduğu yılları silip süpürmesi. Halbuki bu çocuğumuz başarılı bizim.
Aslında eğitime verilen emeklerde öğrenciler e, kendi açılarından gelecek kaygısı taşıyorlar. Veliler ise e, ne olacak kaygısı, emeklerinin boşa gitmesi kaygısı taşıyor, taşınıyor ve e, eğitim alanında bu aslında çok ciddi bir e, sıkıntı.
Biz de bunu da kolaylaştırmak için dediğim gibi yani çocuklarımızın geleceği bir sınava bağlı olmamalı.
Buraya olmamalı.
Bunlara şöyle bir şey yapılabilir. Mesela kişinin kabiliyetine göre meslek alanlarına yönlendirilebilir. Mesela çocuklar okutuyoruz tamam ama bu çocuk sınavla istediği bölümü kazanamıyor. Farklı bir ilgi alakası olmayan bir bölüme gidiyor. Bu çocuk orada ülkemiz için ne yapabilir? Emin olun hiçbir şey yapamaz.
En temel sıkıntılarımızdan biri.
Sadece okuldan mezun olur. Bu kadar.
Aynen.
Yani bu alanda e, çok çalışma yapılabilir. Ülkemizde şu da var, ekonomik dengesizlik. Ekonomik dengesizlik dediğim olay da şu: Doğu ve Batı, işte e, kuzey ve güney bölgelerimizde maalesef çalışan kesimlerin maaş ayarlamaları, gider düzenlemeleri, alış düzeylerinin tespiti gibi bu olay, bu dengesizlik maalesef mesela şu an örnek e, Doğu bölgemizden bir il, işte örnek Muş olsun. Muş ile İstanbul'un yaşam şartları dağlar var, arada büyük uçurumlar var.
Kesinlikle.
Ama e, özel sektör olsun, kamu sektörü olsun, memurların standart almış olduğu bir para var, bir aylık var. Bu İstanbul gibi bir yerde geçim çok farklı bir olay, çok zor ama Doğu bölgesinde kolay. Bunu nasıl yapacağız? Ekonomi olarak bu dengesizliği ortadan kaldıracağız.
Çok güzel noktalara, güzel temaslarda bulundunuz başkanım. Tebrik ediyorum. Umarım yolunuz açık olur bu anlamda.
Bunlar sadece vaktimiz olmadığı için kısa ve öz olarak anlatmak istediğim bilgiler. E, tabii ki şu an bizim hemen hemen e, ülkemizin acil eylem planı olarak hazırlamış olduğumuz bir yüz altmış yüz yetmişe yakın projelerimiz var. Bunları e, tabii ki e, şu an e, yapılması gereken kamu kurum ve kuruluşlarına şu an acil paylaşıyoruz. Çünkü şu an ne olursa olsun biz bu memleketin insanlarıyız. Ben illa iktidara geleyim, bu projeleri gerçekleştireyim gibi bir zaman beklentimiz yok. Böyle bir zaman kaybımız da yok. Biz bunları her halükarda yapıyoruz zaten, sahada istihdam yaratmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunlardan da kamunun e, desteğini de alıyoruz biz. Belediyelerin olsun, valiliklerin olsun, halk eğitimlerin olsun. Biz hala da duran insanlar değiliz veya seçimi bekleyen insanlar da değiliz. Halk arasına seçimden seçime katılan insanlar da değiliz. Çünkü biz halktan gelen insanlarız.
Sosyal anlamda çok aktifsiniz. Evet, halkın içindesiniz.
Kendi ihtiyaçlarımızı bildiğimiz için, insanların ihtiyaçlarını biz daha iyi anladığımız için koltuklarımızda biz oturan insanlar değiliz. O yüzden çalışmalarımızı biz zaten öncesinden başlamıştık. Şu an devam ediyoruz ve sadece bunların yapım gücü daha kuvvetli olan projelerimizde siyasi iktidar olduğumuz zaman veyahut o dönem hak eden kişi oraya oturduğu zaman yine bunları bir muhalefet partisi olarak onlara yaptırma çabasındayız.
Zaten siyasetçilerimizin halkın içine inmeleri gerekiyor ki empati tarafları da biraz e, gelişsin ve halkın yaşadığı ekonomik sıkıntıları, sorunlarını görebilsin.
Bizi halk olarak Bizi halk olarak üzen en güzel bir konuya değindiniz. Özür dilerim, lafınızı balla böldüm.
Estağfurullah.
E, halk olarak biz siyasetçileri sadece seçimden seçime gören insanlarız.
Maalesef.
Örneğin memleketimizde üç tane, beş tane, on tane neyse milletvekilimiz var. Seçim öncesi hepsi kapı kapı, ev ev, iş yeri dolaşarak köy mahalle dolaşırlar. Ama seçimden sonra maalesef bunlara ulaşmak imkansız.
Hiçbirinin yüzünü göremiyoruz.
Onlardan şunu beklerdik. Evet, bir milletvekilisiniz. Ankara'da olmanız gerekiyor ki Ankara'dan zaten çıkmıyorsunuz. Ama Ankara'da olmanız gerekiyorsa bulunduğunuz illerde birer tane halkın size erişmesi için bir masa kurun.
Halk, siz oraya halkı temsilen mecliste bulunuyorsunuz. Halkı temsil edebilmen için halkın sorunlarını bilmen lazım. Halkla birebir iletişim kurman lazım. Sen sürekli Ankara'da değilsin, olamazsın. Olmak zorundaysan da seni temsil eden bir kişi seçildiğin bölgede bulunmak zorundadır.
Türk siyasetinin en büyük eksiklerinden biri de bu. Ee, peki başkanım, Türkiye genelinde şubeleşmek e, ya da hedeflediğiniz sayı var mı, şubeleriniz var mı? Ee, bu konudaki yorumlarınız, öngörülerinizi de merak ediyorum açıkçası.
Şimdi şöyle, e, malumunuz yeni kurulan bir siyasi partiyiz. E, isim azizliğine uğradık. İlk kuruluşumuzda biz Türkiye yüzüncü Yıl Partisi olarak kurulduk. E, maalesef e, bu
Neden denge olarak değişti peki?
denge olarak şöyle, e, adaletsizlikler ve bu eşitsizliklerden dolayı e, denge, adalet terazisi zaten logomuza bunu temsilen koyduk biz. Bu yüzden denge, bu dengesizleri sağlamak için, dengeyi kurmak için Denge Partisi'ni kurduk biz de.
Çok güzel. İroni yaptınız. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, peki Türkiye adına söylemek istediğiniz bir çift sözünüz olsa, eminim çok sözünüz var ama ne söylemek istersiniz?
Türkiye olarak şöyle söyleyeyim, biz gerçekten çok güzel, çok harika bir milletiz. Ee, tabii ki bizi millet olarak da üzen konularımız, örf ve adetimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz ve aile birliğimizin yok olması. Bunları koruyalım. Ee, ve tüm e, yöneticilerden isteğim şudur ki bunların korunması için de Ee, bazı rehabilitasyon merkezleri kurulması, bazı Ar-Ge çalışmaları yapılması gerekmektedir. Acil eylem planı olarak bunu düşünmeliyiz. Çünkü bir devleti, bir toplum, bir devleti oluşturan toplumdur, toplumu oluşturan ailedir. Aile yapısını acil olarak e, birleştirici ve bağlayıcı çözümler bulalım. Çünkü nesilimizi kaybediyoruz ve aileler, bireyler maalesef çocuklarını tutamaz hale geldiler. O yüzden aileye yönelik acil bir şekilde eylem oluşturalım. Artı şu var, çiftçilerimizin durumu bizi gerçekten üzüyor. Neden? Daha öncesinde işte köylü milletin efendisi de derdik. Şu an maalesef köylülerimiz şehre inmiş, milletimizin kölesi haline gelmiştir. Bunu da
Tarım adına peki çalışmalarınız olacak mı? Tarım reformu gibi bir şey düşünüyor musunuz?
olmak zorunda. Olmak zorunda çünkü tamamıyla dışa bağımlı bir hale geldik. Sürekli tüketen bir millet haline geldik ama üreten bir millet değiliz.
Evet.
Hazıra zaten daha dayanmaz ki dayanacak bir daha da kalmadı.
Kalmadı.
Acil olarak kendi üretimimizi, kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz bir an önce e, tarımsal olarak, hayvansal olarak karşılamamız gerekiyor.
Ee, Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun siyaset hayatınızda. Partiniz hayırlı olsun tekrardan. Ayağınıza sağlık diyorum. Yeni yayınlarda siyasette sizin gibi genç yüzleri görmek de ayrıca mutlu etti.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Onu da belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederim. E, parti bizim partimiz değildir. Partimiz Yüce Türk Milletinin partisidir. E, halkımızın iradesi olacaktır. Diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. TÜRKİYE'M T V'nin sevgili izleyenleri, önümüzdeki hafta yeni konuklarımızla sizlerle olmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kalın, esen kalın. Hoşça kalın.